Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Shiba, Shibarium ve Bone üzerine beklenen önemli haberin detaylarını aktarmaya çalışacağım. Bunun öncesinde mining platformu ile ilgilenenler ve hala M E X C Global on dolar hediyesini almayanlar açıklamalar kısmında gerek mining platformuna gerek de on dolar hediyeli bağlantı linki ulaşıp e, ödülünüzü alıp yatırımlarınızı yapabileceğiniz bağlantı linklerini paylaştım. Girip inceleyebilirsiniz. Shiba kısmına baktığımızda arkadaşlar bildiğiniz Shibarium projesini beklediğimizi biliyorsunuz uzun sürede. E, bu buna yönelik çalışmaların olduğu zaten fazlasıyla belliydi. Gerek Bone'de olsun gerek Shiba'da olsun buna yönelik fiyat oynaklıklarında meydana geldiğini görmüştük. E, gördüğünüz gibi Shibarium Teknoloji'nin attığı tweet'e göre e, dikkat Shibarium diyerek başlayarak ve herkese açık beta'nın bu hafta başlayacağını duyurmaktan heyecan duyuyoruz diyerekten Shibarium'un tarihinin belirlendiğini, e, Shibarium beta'nın ne zaman bizlere sunulacağını duyurmuş durumda arkadaşlar. Beta web sitesinde nasıl erişeceğinizle ilgili tüm ayrıntıları açıklayacağımız önümüzde birkaç gün boyunca resmi medyaları takip ettiğinizden emin olun diyerekten detaylarında önümüzdeki günlerde tekrardan açıklanacağını bizlere sunulmuş durumda arkadaşlar. Bu bizler için, Shibarium severler için, Shiba severler için, Bone severler için fazlasıyla pozitif bir hamle ve takipte kalmanızı öneriyoruz. E, Shibarium Beta'nın da bu hafta yayınlanacağı tarihin yayınlanması bizleri mutlu etti diyebiliriz. E, bu tweetin gerçekliğini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Kusama'nın resmi Twitter hesabında e, bu tweet'i retweetlediğini görüyoruz ve bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bu gelişmeler tabii ki bizlere heyecanlandırdı fazlasıyla. Hemen şöyle Shiba fiyatlarına baktığımızda e, tabii ki bir yatayda e, Bitcoin kaynaklı gerilemede de olsa da yine de pozitif etkilerin Shibarium ile gördüğünüz üzere hacimde özellikle etkisini görüyoruz. Bu açıklamalar sonrasında hacminde ciddi yükseliş olduğunu görüyoruz. E, yakın zamanda da özellikle Shibarium'un yayınlanmasından sonra da fiyatlarda fazlasıyla pozitif etkilerin bekleneceğini sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Aynı şekilde Bone'ye baktığımızda zaten Bone'de etkisi hemen hemen gösterildi diyebiliriz. yirmi dört saatlik hacminde yüzde altı yüz altmış dörtlük bir yükselme, market değerinde yüzde on beşlik bir yükselme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece saatleriyle başlayan yükselişlerin bir elli dolarlardan hatta bir kırk dolarlardan gördüğünüz üzere bir yetmiş beş dolarlara kadar fırladığını görüyoruz. Bone'nin her zaman bu şekilde hareketlerinin Shibarium ile yükseldiğini biliyoruz. E, Bone yine Bone Shiba Swap yatırımcılarını boş çıkarmadı ve yine kazançlar sağlattı diyebiliriz. Bu tarz gelişmeler bizler için fazlasıyla önemli. Shibarium'da, Bone'de, e, Shiba altyapılı coinlerde tabii ki e, bu tarz kazançları da elde etmek için Shibarium'u da takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Ayrıca abone olarak bizim duyurularımızdan da güncel bir şekilde haber, haberdar olabilirsiniz. Bunun haricinde Shiba'nın dışına çıkıp Baby Dogecoin Coin'in detaylarına bakacak olursak arkadaşlar, Baby Dogecoin'in yeni yakma portalına atılan her Baby Doge için M M F tokenlerin beş tanesini yakacağını duyuruldu arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bir Nisan'a kadar Baby Doge Swap ekibinin e, Burn Portal aracılığıyla yakılan her jeton için beş Baby Doge yatacağını duyurmuş durumda. E, Baby Dog, Dogecoin projeleri için de bu da güzel hamlelerden birkaç tanesi. Bunu da ekstra olarak sizlere duyurmak istedim. E, Baby Doge sevenlerin de bulunduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde ben de bu şekilde tuttuğum için sizlere duyurma gereksinimi duydum. Bunun haricinde Binance'de yine de önemli bir gelişme var arkadaşlar. İflas eden kripto kredi kuruluşlarından Voyager Digital'in bir milyar dolara satın almak için mahkemeden onay aldığını görüyoruz Binance'in arkadaşlar. Bu da tabii ki bizler için önemli hamleler. Binance'in yine güvenilirliği sağlamak için pozitif hamlelerden birkaçı olarak sizlere belirtmek istedim. Yine gelişmeler, haberler oldukça aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.